Selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Hepinize iyi seyirler de sonrasında ben yapacağım.
Lan cümleten aleyküm selam ne demek ya?
Ne olur ya yalvarırım, ne olur ya yalvarırım ya yalvarırım. Vallahi şişeye otururum, ne olur bunu yapmam lazım ya. Ne olur ya. Hadi. Hadi. Şuraya.
Ne diyecek?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz.
Cümleten merhaba desem.
Ne?
Merhaba desem aleyküm selam ağzımı karıştırıyor.
Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Ama bunun sebebi şu. Ya benim yıllardır YouTube girişim bu ya. O yüzden yani şeyi bozmayalım, geleneği bozmayalım diye.
Cümleten selamun aleyküm.
Hayır ama hadi aşkım utanma ne olur ya.
Cümleten selamun aleyküm YouTube izleyicilerimiz.
Kameraya bak. Şimdi bak yapıyoruz böyle. Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Hepinize iyi seyirler. Sonrası bende.
Tamam. 1, 2, 3. Cümleten selamun aleyküm YouTube seyircilerimiz.
Evet. Sevgili dostlar. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Bugün yengenizle beraber Minecraft